Sana verdim haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden uzak dilden uzak, ben seni sevmişim yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı, haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Getirdiniz. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Kışın Bayburt'umuzda yapılan Herfene gecelerinden dostluk muhabbet akşamlarının bir tanesinde yine beraberiz. Gayemiz uzun kış gece.
Oğul bilmeden gönül verdim.
Biri çatlatır yaban lalesi, vuslata bedeldir onun çilesi. Bayburt'u okşayan yele merhaba, merhaba.
Sizde bulunmaz mı da bir kurşun kalem?
Helal olsun, helal.
Ya var şu halımı da yara Gönderemem. Oy beni beni de ben alın beni, satarım bu canı da alırım seni. Çıkayım dağlara da kurt yesin beni.
Onu da söyleyeyim. Bizi programı duyarsanız bu bölgede olacak mutlaka. Şimdiden davetlisiniz. Bunu da özellikle hatırlatayım. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun.
Gel gel, haydi haydi hopla gel, gel gel, bir tane topla gel, gel gel.
Karar verin bak.
Altını dolduran cebimde gel geleyim yarim, cebimde gel geleyim yarim.
Yani koy. Mutfağa getir onu. Hadi abi mutfağa değilsin içeride. Şeye de, de suyu getir. Yok falan yok ha.
Temel abi o deminki elde giden var diye bu işe.
Tamam, anladım canım.
Döne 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 böyle şey oluyor.
Bu hale geldi.
Nasıl geliyor? Bak şimdi çevirdikçe yavaş yavaş hafif çekile çekile ince uzatılıyor ve şeye geliyor. Yani
Ya acele etme.
e, pişmaniyenin elde yapılışı haline geliyor.
Acele etme.
Pişmaniye ha tamam.
Çevir. Hadi.
Fahri başla sen de biliyorsun bu işi.
Çok
Ha, niye maşallah demiyorsun? Ya çıkmıyor. Görüyor musun? Pişmaniye.
Biraz önce bu azıcık hocam bayağı çoğalmış şimdi.
Bu şeyle beraber oldu mu?
Demet, Demet yok.
Aa.
Yani bu tel şey, pişmaniye.
Buyurun abi.
Harika, nefis ama yani. Sağlık.
Sen yemeyecek misin? Yiyeceğim, dur.
Hiç katma yok ha vallahi.
Gel, gel, gel.
Buyur hacı abi. Ay sağ olasın.
Yöresel bir program gerçekleştiriyorsunuz. Üyeleriniz de yoğun katılım gösterdi. Bayburt türküleri söyleniyor. Bayburt'un gelenekleri, görenekleri sergileniyor. Neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Evet, bu geceye e, yöresel olarak e, Bayburt kültürümüzü yaşatmak için dernekten e, yönetim kurulu adına her hafta bu programları yapıyoruz biz. E, yöresel yemeklerimizden Bayburt'un tel helvasını yaptık bu, bu gece. Çiğ köfte yaptık. Çok güzel bir ortam olarak hemşerilerimizi eğlendirdik. Evet, Bayburt türküleri, Bayburt gelenek ve görenek yaşattık. Yaşlılarımızı güldürdük. Yaşlılarımız çok önemli. Yaşlılarımıza çok önem veriyoruz. İnşallah onlar da bize destek verir bu programlarda. Desteklerini bekliyoruz. Her zaman başımızın tacı bunlar. Üye olmalarını istiyoruz herkesin. Bize destek vermelerini istiyoruz.